Ramazan geldi çattı. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte herkesin aklına iftar geliyor. Peki birçok insanın orucunu açtığı hurmanın bu sene mermi tadında olduğunu biliyor muydunuz? 6 aydır gündemde olan belki de en önemli olay Filistin-İsrail zulmünü duymayan kalmamıştır. Bu savaşın ardından birçok ülkede tepki çeken İsrail'in ürettiği ürünlerin tüketilmemesi adına bir sürü boykot yapıldı. Cuma günleri Filistinlilerin Mescid-i Aksa'ya girmesine izin vermeyen İsraillilerin ellerine değmiş ürünleri yiyip içmemeye dikkat ettiğimiz bu üzücü süreçte dikkat edilmesi gereken yiyeceklere bir yenisi eklendi. Ramazan'ın başlamasıyla beraber yapılan soykırıma destek olmak istemiyorsanız hurma satın alırken menşei kısmına çok dikkat etmelisiniz. İsrail'in işgal altında bıraktığı Filistin topraklarında yetiştirdiği ve ihraç ettiği hurmalar dünyanın her yerinde masum bir meyve gibi satılmaya devam ediyor. Satın alacağınız hurmaların İsrail'e ait olup olmadığını anlamak isterseniz izlemeye devam edebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken kilit nokta şudur ki piyasada İsrail'e ait olan hurmalar Kudüs hurması adı altında satılıyor. Bir başka deyişle Kudüs adıyla satılan hurmalar aslında İsrail malı. Daha detaylı anlatmamız gerekirse bu hurma Medjol adlı hurma türünün bir miktar değiştirilmiş hali diye düşünebilirsiniz. Bu hurmanın en ayırt edici özelliği iri taneleri olması. Tabi satın almadan önce bir hurmaya sadece göz atarak nereden geldiğini anlamak oldukça zor olacak. Bu yüzden diğer ürünlerde de yaptığımız gibi satın almadan önce eğer ambalajlıysa kesinlikle paketi ve etiketi inceleyin. Taba isimli firma 729 olan İsrail'in barkodunu kullanmak yerine bu ülkede ithal ettiği hurmaları Türkiye'nin 869 nolu barkoduyla kullanıyor. Boykotun önüne geçmek isteyen Siyonist firma ürün etiketinde de ayrıca İsrail kelimesini hiç kullanmıyor. Hadi Claim İsrail Hurma Üretim Kooperatifi diye ismi yazılan firma. Etiketli üretim firması olarak sadece Hadi Claim ismini kullanarak kendini kamufle ediyor. Bu firmanın İsrail'de olduğuna dair hiçbir bilgiye de ambalajında yer vermiyor. Açık satılan hurmalar içinse yapılması gerekenler maalesef daha kısıtlı. Satıcıya sormaktan başka pek bir çare kalmıyor. Açık satılan hurmalar içinse yapılması gerekenler maalesef daha kısıtlı. Satıcıya sormaktan başka pek bir çare kalmıyor. Bunun içinse güvendiğiniz ve bildiğiniz bir esnaftan satın alabilirsiniz. Böylelikle içiniz bir nebze de olsa rahat etmiş olur. İnsanlık adına vicdanlı hareket etmek ve zulme karşı durmak her birimizin sorumluluğudur. Bu zor durumlarda masumane görünen ürünlerin bile gerçek kökenlerini sorgulamak ve vicdanlı bir tüketici olmak elzemdir. Peki siz bu katliamcı milletin Kudüs adı altında hurma satabiliyor olması hakkında ne düşünüyorsunuz?